Kıbrıs'ta yaşamak bence böyle bir şey. Böyle biraz hep diken üzerinde olmak, hep bir yerinden olma durumu, hep bir hiçbir şeyin sağlam temeller üzerine oturamaması durumu, yaptığın emeklerin bir anda yerle bir olabilmesi durumu. Kendimize gördüğümüz hakları bir başkasına gerçekten görebiliyor muyuz? O bir başkası ille de bizim gibi olmak durumunda mı? Ötekilikle ilgili belki yeniden bir sorgulama.